Yeni Gazetem ekibi olarak Balıkesir'deki üniversite okuyan gençlere üniversite hakkındaki beklentilerini sorduk. Balıkesir'deki üniversite hayatınızdan beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerim sosyal faaliyet olarak öğrencilere daha fazla imkanlar sunulması. Yani şu an Balıkesir'de olduğum zaman sadece okey oynayabiliyoruz. Ya aktivite olarak farklı bir şey yok, sadece kahve içme üzerine var. Bu şekilde daha fazla aktivite olabilir. Mesela Balbox çok güzel bir şekilde açıldı, yani öğrencilere çok güzel bir katkı sağladı. Bu şekilde daha fazla arttırım olabilir.
Beklentilerimiz kiraların daha ucuz olması. Çünkü küçük bir şehre göre aşırı fazla kira ödüyoruz. Üniversitedeki 5. senem. Daha önceki seneler sanki daha ucuz gibiydi. Daha sonra biraz da üniversite yemekleri. <laughs>
Balıkesir'deki üniversite hayatınızdan beklentileriniz nelerdir?
Beklentim şöyle, şu anda ülkemizde okuyarak pek bir şey olunmuyor. Yani tıp, hukuk kazanmadığınız sürece çok bir şey olamıyorsunuz. Bunu herkes biliyor, siz de biliyorsunuzdur. Ben biraz daha ticari zekam daha fazla olduğu için kendim işletme okuyorum şu işte. Aynı cihetten de burada oturuyorum. Kendim buradayım zaten. Çalışıyorum. Yani kuryelik yapıyorum kendimde. Hani bir şekilde hayatı tutunmaya çalışıyoruz. Ama okuyarak da çok bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü artık torpil muhabbetleri fazla dönüyor ya da hani 3-4 dilin olması lazım. O gerekiyor. Yani bende bunlar yok. Ben kendi hayatıma tutunmaya çalışıyorum. Çok da bir beklentim yok.
Beklentilerim doğal ortamların daha da fazla olması. Ben Ayvalık'tan geldiğim için burada onun sıkıntısını çekiyorum. Yani Atatürk Parkı mesela güzel ama yeterli değil. Atatürk Parkı gibi birçok alan açılabilir öğrencilere diye düşünüyorum. Yani kitap okuma alanları olabilir.
Ben şu an daha 2 haftadır buradayım. Birinci sınıfım. Şu anlık beklentilerimi karşılamadı. Yani ben büyük şehirden geldim. Ama burası biraz daha bana küçük kaçıyor. Ha, okulumuz güzel, kampüs çok güzel. Gelişmiş, yurt çok güzel. Ama merkez olarak biraz gelişmemiş. O yüzden beni bir tık beklentilerimi karşılamadı. Ama 4 yılda daha da gelişebilecek yani. Buranın belediye başkanı iyi birisine benziyor. Yatırımları iyi, öğrencilere yönelik faydaları var.
Ben dördüncü sınıfım şu anda. 3 senedir zaten çok fazla okul okuyamadık. Yani birinci sınıf uzaktan oldu. Bu senede artık daha çok üniversite öğrencileriyle beraber hani topluluklarla etkileşimler olsun. Ondan sonra kendimizi geliştirmek için bazı adımlar olsun. Yani burada bence yük biraz üniversite öğrencilerine biniyor. Çünkü artık kendilerini geliştirmek için bir fırsatları doğdu. Çünkü artık seneye, yani en azından son sınıflar için söyleyeyim, gerçek hayat başlıyor diyeyim. Çünkü artık aileden uzak bir yaşantıya başlayacağız hepimiz de. O yüzden daha çok yük öğrencilere düşüyor bence.
Balıkesir'deki üniversite hayatınızdan beklentileriniz nelerdir?
İyi ve kaliteli bir eğitim bekliyorum. Gelecek nesillere ışık tutabileceğimiz, aydınlık yarınlara kucak açabileceğimiz güzel bir eğitim hizmeti bekliyorum. Ki Necati Bey Eğitim Fakültesi uzun yıllardır kaliteli hocalarla ve çok eski bir eğitim kurumu olmakla beraber bizler de bu üniversitede hizmet almaktan, eğitim görmekten oldukça memnun ve mutluyuz.